Yeterli siyaseti genç insanların yapmasından yanayım. Özellikle 60 yaşından, 65 yaşından sonra bir insanın
Aynı zamanda Emekli Astsubaylar Derneği'nde başkan yardımcısıyım. Hasbelkader Sayın Başkanımla beraber de federasyondayız. Siz de herhalde başkan yardımcısı.
Askerlik göreviniz kaç sene sürdü komutanım?
Ne?
Askerlik kaç?
Vallahi şey olarak İbrahim Bey'le beraber 35 sene.
35 sene. O maşallah.
Ama
Komutanım uzun yıllar, az bir şey değil tabii.
Benim yaşım 36. <laughs> Evet.
35 sene az bir şey değil.
Benim yaşım 36 yani başkanım.
Evet.
sınıfım jandarma,
Evet.
çok dolaşan bir askeri birlikten geliyoruz.
Doğru. Doğru.
Herhalde ben bu kadar jandarmadan dolaşan olmamıştım. 18 tayin geçirdim. 25 senede 18 tayin. Yani böyle bir şeyimiz var. Buraya da geldik şimdi beraber, arkadaşlarla beraber belli konularda belli şeyler yapıyoruz.
Evet.
Sağ olsun yani başkanımızın da arkadaşlarımızın da etkisiyle iyi şeyler yaptık. Burada insanlara dokunduk. Şu anda ben Sivas'ta yine başkanların sayesinde 529 tane öğrenciyi giydirdik.
Maşallah.
Ayrıca bir şehir kütüphanesi kuruyoruz.
Allah hayırlı kabul etsin.
Eylül ayı içerisinde gidip açacağız. Yine federasyonumuzun büyük bir desteği var orada. Ayrıca şimdi de 4 ve 7 Eylül tarihleri arasında Cumhuriyet Atatürk ve Sivas konulu bir tanıtım günlerimiz var. Sivas'ın teması olacak. Tamamen Sivas'la ilgili. Başka bir şey katmayacağımız şekilde böyle bir çalışmamız var. 2 Eylül'de de bir aksilik olmazsa Naim Baburoğlu Generalin burada Sivas, Atatürk ve Cumhuriyet adlı bir konuşması olacak.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Onun da bir altyapısını hazırlıyoruz. Böyle bir çalışmamız var. Şunu söyleyeyim, siz iyi bir mirasçı.
Tabii ne demek?
Mutlaka haber vereceğiz yani.
Doğru Bir de şimdi biz yardım konularına biz çok hassasiyetle ilerliyoruz o konularda. Orada da bizim yapabileceğimiz bir şey olursa, yani bakmayın biz hazine yardımı almıyoruz ama yani kendi aramızda, kendi içimizde yaptığımız şeyler oluyor. Yani şu bir kere en başında iki kişiyi birleştirmek bile olsa, yani buna vesile olmuş bile olsak yeter bizim için yani.
Evet.
Bir hayır duası, bir Allah razı olsun. Yetiyor yeri geldiği zaman. O konularda da her zaman irtibatta kalalım inşallah.
Valla şimdi biz, başkanım şimdi şöyle, biz bunları tekelden yapıyorduk eskiden.
Hı hı.
Şimdi federasyon kurulunca federasyon bünyesi içerisinde yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun başkan bunu çok iyi organize ediyor.
Sizler sağ olun başkanım.
Biz de o şekilde bunu yapmayı kendi bünyemiz içerisinde toparlıyoruz. İnşallah bundan Yalova duyacak. Bizim işimiz Yalova. Yalova'da ne yapabiliriz?
Aynen.
Bu federasyonun kurulmasının sebebi de o. Hem kendi hemşerilerimizi Yalova'ya adapte etmek, hem de Yalova'nın Sorunlarda parmak nasıl basarız diye bunun içerisindeyiz.
Tabii.
Biz siyaset üstüyüz.
Evet, kesinlikle.
Yani hiçbir siyasi partiye uzaklığımız, yakınlığımız yok.
Kesinlikle. Evet, evet.
Herkese eşit mesafedeyiz. Hangi partiden olursa olsun başımızın üstünde yerleri var.
Sağ ol.